Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi çay alanında ihtisas üniversitesidir. Çay dünyada sudan sonra en fazla tüketilen içecektir. Dolayısıyla Rize için de çok büyük bir ekonomidir çay. Çayın sağlığa olan faydalarını, ben bir tıp profesörüyüm. Sağlığa olan faydalarını mevcut bilimsel makaleleri derleyerek tek bir makale halinde literatüre kazandırmış oldum. Buradaki amacım şu ana kadar yapılmış bilimsel araştırmalardan kalitesi, güvenilirliği yüksek olanları derleyip bilim camiasına sunmak. Klinik araştırmalar şunu söylüyor. Kabaca en az 3-5 bardak çay içilmesi özellikle kalp damar sağlığına olumlu katkıda bulunuyor. Damar sertliğini azaltıyor. Tansiyon üzerine çok hafif düşüklükler yapıyor. Kalp hastalığı için risk faktörü olan LDL kolesterol dediğimiz kötü kolesterol üzerinde olumlu etki, yani hafif bir düşüş sağlıyor. Trigliserit yani kandaki yağ miktarını azaltabiliyor. Antiinflamatuar, antioksidan etkisi var. Aynı zamanda bağırsağımızdaki yararlı bakterilerin, mikrobiyota dediğimiz florayı iyi yönde iyileştiriyor, iyi yönde iyileştiriyor. Bu da sağlığımıza sadece kalp damar değil, mikrobiyota aslında ikinci bir beyin diyoruz. En büyük endokrin organ diyebiliriz bağırsaklarımız için. Psikolojimizi tutun, kalp damar sağlığı, diğer kanserlerin gelişimi olsun birçok yerde rolü var. Olumlu yönde etki ediyor. Ama şunu vurgulamak istiyorum. Çay içerken onun olumlu etkisini içine şeker katarak veya yanında sigara içerek asla azaltmayalım. Çay çok sağlıklı, faydalı bir içecek, bir şifa kaynağı olduğuna inanıyoruz. Yoksa şunu söylemiyoruz. Çay için kanserden kurtulun, çay için ömrünüz uzasın değil. Yanlış bir yönlendirme de yapmak istemem. Ama kanser riskini azaltıyor, yaşam süresini uzatıyor. Bu diğer sağlıkla ilgili diğer faktörleri de kendimize kazanım olarak elde edersek asıl sağlıklı yaşam bizi bekliyor diye. Peki. Benim yazdığım makale dünyada yapılmış bilimsel araştırmaların derlemesi. Ben yeni bir kendim bilimsel araştırma yapmadım. Var olanları derleyip bir başlıkta yazmış oldum. Bu bir bilimsel makale sunuş şekli. Biz buna İngilizce'de review article diyoruz. Derleme makalesi. Yoksa kendimizin yaptığı bir bilimsel araştırmanın sonucunu paylaşmıyorum. Dünyada yapılmış belirli bir kalitenin üzerindeki makalelerin yer aldığı başlığı da aslında kabaca şunu söyleyebiliriz. Çayın, siyah çayın sağlığa olan Etkileri, olumlu etkileri. Çayın faydaların yanında zarar demeyelim de olası yan etkileri çok çok daha az. Örneğin bazı hassas bireylerde içerisinde kafein de barındırdığından mesela ritim problemin zaten varsa, çarpıntın zaten oluyorsa çok fazla sayıda çay içersen onu tetikleyebilirsin ama bunlar çok az sayıda ve istisna şeyler. Çok çay içersen içindeki bazı bileşenler nedeniyle fazla idrara çıkabilirsin. Bu kimin için sıkıntılı olabilir? Örneğin prostat rahatsızlığınız vardır. İdrara çıkmak sizi daha fazla çıkmak daha fazla rahatsız edebilir. Örneğin gece geç saatte çok çay içerseniz uykunuzdan uyanıp sürekli tuvalete gitmek zorunda kalabilirsiniz. Prostat yapmaz. Daha fazla idrara çıkma gereksinimi nedeniyle sizi daha fazla rahatsız edebilir. Ama genel olarak baktığımız zaman çay çok faydalı. Bütün ilaçları düşünün. İlaçları kullanıyoruz ama prospektüsüne baktığımız zaman şu ana kadar gözükmüş tüm yan etkileri, araştırmalar sırasında orada olmak zorunda. Ama onların her birini yaşayacağınız anlamına gelmez. Çayın olumsuz nitelendirebileceğimiz etkileri faydaları yanında çok az. Ama herkes kendisini bilir. Ben içtiğimde bana diyelim midemi rahatsız etti örneğin. Veya reflü yaptı örneğin. Veya çarpıntı yaptı. O zaman ben içmeyeceğim ama içmem bana hem keyif veriyor, daha enerjik hissediyorum, daha sağlıklı hissediyorum. Güzel bir sosyalleşme aracı, o zaman içmeme devam. Hatta şunu söylüyoruz, ilgi çekici. Bazıları der ki ben günde en az 20 bardak çay içiyorum. Ama bu makalede 20 bardak, 30 bardak çay içmenin bir karşılaştırması yok. Çünkü örneğin İngiltere'de yapılmış 400 bin kişide bu bir araştırma ama orada 20 bardak çay içme verisi yok. Dolayısıyla ona dair bir bilgi yok. O zaman bize düşen ne olabilir? Rize'de veya Türkiye'de de en fazla içilen içecek. Çok fazla sayıda içilince ne oluyor? Ama bu tarz araştırmaları yaparken fayda var mı yok mu ortaya koyarken yanında kafa karıştırıcı nedenleri de not almak lazım. Örneğin o kişi her çay bardağına şeker koyuyorsa veya çayla beraber sigara içme alışkanlığı varsa veya çay içme eğilimi bir taraftan zarar verici alkol alımı oluyorsa bunlar da not alınmalı. Bu sonuçlar onların etkisinden arındırılarak sunulmalıdır. Yemekten sonra yemeği fazla miktarda yerseniz, ölçüsü var. Zaten o yorgunluğu hissedersiniz. Siz onu çaya atfediyorsunuz bu sefer. Çay aslında sindirimi kolaylaştırıyor. Önemli olan. Evet.
Şu efendim çekip.